Evet arkadaşlar.
Özellikle de helikopterle uçmaya kıyasla.
Saat yedine göre bir video çekiyorum. Bugün bir şeyler yapacağız işte.
İşine dön dostum.
İlk galeride kuzenimle kavga ettiğim bir videoyu açacağım. Bir dakika. Bakın. Tam şu video.
Neyin peşindesin?
O videoyu açacağım. Şuna çıkayım.
Bunun için üzgünüm Miyav.
Oynuyoruz. Hepimiz de sabunum düştü. Dur dur ben daha gelmedim.
Miyav'dan uzak kalacaksın ki neler yaptığını görmesin. Maalesef Ogi Ogi seni atlattı.
Emir, Ebe.
Kalkıyoruz.
Birazdan videoyu kavga.
Sen niye değişmiyorsun ebe olunca?
La benim tabletim. E, Ayaz'ın tableti ver.
Sorun mu var Ogi Ogi?
Al. Ebe. Ben oynuyorum.
Ya Ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun lan?
Ne oldu?
Sen git lan.
Gönüllü ebeyim lan, tut lan kamerayı.
Oynamıyorum lan.
Kasabada uçmak mı?
Oynamayacağım. Tut. Tut.
Gerçekten mi?
Gönüllü ebeyim.
Oynamıyorum. Videoyu da kapattım, bitti.
Oynama.
Miyav haklı. İniş yapma zamanı.
Evet. Videoda kavga ettik.
Ormana uçmak değil. Affedersiniz timsahlar. Uh-oh. Ne kadar kötü bir karmaşa.
Oyun oynayalım biraz. Şey.
Eğer onu kurtaracaksan çabuk tutsan iyi olur.
Atla bakalım oynayalım. Evet.
Karmaşa çok büyüktü.
Ne oldu lan?
Kullan Miyav.
Öldüm. Bir de kurbağa alayım.
Belki biraz scooter gücü yardımcı olur ha?